Merhaba arkadaşlar, bu kanala uzun süredir video atmıyorum <laughs> diyeceğim ama uzun sürede değil ki, yani şurada 2 gün oldu sanırım. Yeni bir videoyla beraberiz. Bu videoda arkadaşlar, hani benim alanım değil aslında, ne açıdan benim alanım değil, hani başlıktan da anlayacağınız üzere benim alanım yazılım, bilgisayar vesairedir arkadaşlar ama başlıktan da anlayacağınız üzere teknolojiyle bir alakası olduğu için bu işin o yüzden size aslında fikir sunacağım. Hani başında böyle bir şey olan varsa ya da <clears throat> kafasını kurcalayan bir durum varsa ya da elinde bir delil isteyen birisi varsa bu taktiği düşünebilir. Neden bu taktik? Biliyorsunuzdu her telefonda artık Google'la işlem yapılıyor arkadaşlar. Şunu da diyeyim, ben aldatmayla ilgili, yani konunun ana konu temasında söyleyeyim arkadaşlar. Beni eşim ya da biri aldatıyor mu? Bana yalan atıyor mu? Ya da işte çocuğum ne yapıyor? Çocuğum hangi uygulamalara bakıyor? O biliyorsunuz çocuk yetiştirirken biraz koruyucu olmak gerekiyor. Onu tehlikelerden koruyabilmek adına. Ve diğer boyutu da aslında aldatma boyutu benim konum değil. Fakat ama nasıl değil? Yani ben bir aşk doktoru değilim ya da ben aşkla ilgili insanların tavırlarına bakarak bu seni aldatabilir ya da şu seni aldatmaz gibi bir şeyler sunmayacağım. Doğu Haydar Dümen değilim sonuçta. Ama konu şu arkadaşlar. <clears throat> Teknolojik boyutta eşinizin ya da çocuğunuzun ne yaptığını bilgisayar, telefonda görebilirsiniz. Bu, şunu da söyleyeyim, bu ya zararlı bir uygulama değil. Google'un size sunduğu bir nimet arkadaşlar. Belki aranızda hatta bilen dahi vardır. Böyle çok büyük işte karmaşık işlemlerden geçecek bir şey değil yani. Yazılımsal ya da programla alakası da yok. Yazılıma göre devede kulak yani arkadaşlar. Devede kulak da değil, tırnak. Yani o kadar kolay bir şey. Tek yapmanız gereken, hatta şöyle telefonu elinize alabilirsiniz. Belki yeni görenler vay be diye de bilir. Şimdi Google'a girdiğinizde Google açıklama kısmına da yazacağım arkadaşlar. Ulaşmak isteyenler isterse Google'a yazacağı kelimeye ulaşabilir açıklama linkin şeyinden, kısmından, isterse linke. Şimdi Google'a şunu yazacaksınız arkadaşlar. Google My Activity. İngilizce olarak tabii Google My MY Activity. Bunu yazdığınızda karşınıza direkt gelecektir. Google'un size sunduğu bir hizmet gelecek. Buna tıkladığınız an karşınızda şunları göreceksiniz arkadaşlar. Konumunuzu, konum geçmişinizi, nerelere gittiğinizi. Şimdi mesela çocuğundan ne yapmış, ne etmiş ya buna bir bakayım. Ama o kişinin telefonundan buna bakman lazım. Yani kimden şüpheleniyorsan onun telefonunu alacaksın. Google'a My Activity Google yazacağım, 5 dakikada hemen bakacaksın. Böyle yani Hani hem de bu şekilde de şey yapmamış oluyorsun sonuçta. Zararlı bir işlem de yapmamış oluyorsun. <clears throat> Bu yüzden neyse, konuya devam edelim. Google'a My Activity Google yazdığınızda arkadaşlar yazın. Bakın şimdi kendi bilgilerinizi göreceksiniz. Konum geçmişinizi göreceksiniz burada. Uygulama geçmişinizi göreceksiniz. Neler arattığınızı göreceksiniz. Nerelere gittiğinizi, her şeyi göreceksiniz arkadaşlar. Sahne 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 hepsini görebileceksiniz. Hatta şu an bakıyorsanız bile görmüş de olabilirsiniz. Bu uygulama arkadaşlar <clears throat> yani dediğim gibi bir çocuğunuz vardır, eşiniz vardır, bir süreç vardır, sıkıntılı bir süreç vardır. Ne yaptığını görmek istiyorsunuzdur. Hemen o kişinin telefonunda My Activity Google yazdığınızda döküman gibi çıkacaktır arkadaşlar. Ya ben bunu yeni görüyorum, bunu kapatabilir miyiz diyen dostlar da varsa eğer kapatabilirsiniz arkadaşlar. Fakat siz Google'a hesap açtığınızda bu kapalı olarak gelmiyor. Açık olarak geliyor. Bilen insanlar da bunu kapatıyordur arkadaşlar. Böyle bir yöntem var arkadaşlar. Hani çocuğunuzu denetlemek isterseniz, başka şeylerde işinize yarayacaksa bu bilgiyi sizlere vermek istedim arkadaşlar. Bunu unutmayın. Google My Activity arkadaşlar. Bugünkü konu buydu arkadaşlar. Biliyorsunuz ben hani böyle şeyden geliyoruz, yavaştan geliyoruz ve öyle detaylı konularla şu an için gelmiyoruz. Oldukça sohbet tadında ilerliyoruz. İlerleyen günlerde bambaşka konularda önünüze düşebilir arkadaşlar. Beğenle desteklerseniz de sevinirim. Çünkü kanal yeni biliyorsunuz. Siz destekledikçe, beğen butonuna bastıkça da o kadar algoritma yukarı çıkaracaktır. Görüşürüz. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın dostlar.